Yalova Demokrat Parti bir önceki il başkanı ve bir önceki dönem Yalova Belediye Başkan Yardımcısı Ahmet Özsümer'in oğlu Mert Özsümer hayatını Tuana Karataş ile birleştirdi. Palm Yalova açık kır alanında yapılan nikah, gelin Tuana Karataş ile damat Mert Özsümer'in dans pistine alkışlar arasında gelmesi, yine alkışlar arasında ilk danslarını yapmalarıyla başladı. Daha sonra nikahın kıyılacağı platformda yerlerini alan genç çiftin nikahını Çiftlikköy Belediye Başkanı Adil Yele kıyarken nikah şahitliklerini Ayhan Demircan, Ahmet Kurşun, Ezgi Bölü Aysadıç, Melike Yılmaz ve Kemal Yıldırım yaptı.
Mert Özsümer Beyefendi, hiç kimsenin etkisi baskısı altında kalmadan kendi hür iradenizle Tuana Karataş hanımefendiyi hastalıkta ve sağlıkta bir ömür boyu eş olarak kabul ediyor musun? Evet. Evet.
Evlilik cüzdanlarını nikahı kıyan Başkanı Adil Yele'den alan Tuana ile Mert'in mutlulukları görülmeye değerdi. Bu anlamlı gece takı merasimi, pasta kesiminin ardından oyun havaları eşliğinde gecenin geç saatlerine kadar sürdü.